Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amiri olarak Benim Gücüm Polisimin Gücü isimli ÇOGEP projesi kapsamında bugün satranç turnuvamızı yapmış bulunmaktayız. İlköğretim düzeyinde yüz tane öğrencimize e, düzenlenmiştir bu program. E, öğrencilerimiz çok heyecanlı, velilerimiz çok heyecanlı. Hep beraber güzel vakit geçirmek için buradayız. İlköğretim düzeyinde yüz tane öğrencimiz şu an e, turnuvada yarışıyor. Veliler, öğrenciler, öğretmenler ve polisler olarak biz burada bu güzel heyecanlarına ortak bulunmaktayız.
Emniyet Müdürlüğümüzün Benim Gücüm Polisimin Gücü projesi kapsamında e, Gençlik ve Spor Müdürlüğümüzle ortaklaşa düzenledikleri satranç e, turnuvasına yaklaşık ilçemizde yüz tane öğrencimiz katıldı. Sabah saat ondan beri başlamış, hala devam etmektedir. E, gençlerimiz, çocuklarımız kıyasıya bir yarış sergiliyorlar. E, bu tür e, yarışmalar, bu tür etkinlikler çocuklarımız için çok önemlidir. Çok önemsiyoruz Gençlik Merkezi olarak. Gençlik Merkezi personeli olarak da biz elimizden gelen desteği sunuyoruz, sunmaya devam edeceğiz. Bu projede dereceye giren öğrencilerimize Emniyet Müdürlüğümüz tarafından birinciye işte bisiklet verilecek, ikinciye akıllı saat, üçüncü olan öğrencimize de spor ayakkabısı verilecek. Ee, Emniyet Müdürlüğümüzün bu çalışmaları çok güzel. Ee, Emniyet Müdürlüğümüze, Gençlik Spor Müdürlüğümüze, Gençlik Merkezi'ndeki arkadaşlarıma, emeği geçen herkese Gençlik Merkezi Müdürü olarak teşekkür ediyorum. Ee, var olsunlar. Ee, güzel bir çalışma.
Bugünkü satranç turnuvasında yüzün üzerinde e, çocuğumuz, e, ilkokul öğrencimiz e, burada yeteneklerini sergilediler, yarıştılar, satranç oynadılar. E, günün sonunda da e, tabii her yarışmada olduğu gibi işte dereceye giren birincilerimiz, ikincilerimiz, üçüncülerimiz var. Ama ben yarışmaya giren tüm gençlerimizi, çocuklarımızı e, gönlümüzün birincisi olarak ifade etmek istiyorum. Zaten ilçe emniyet müdürlüğümüz de, polis abileri de bu turnuvaya katılan, yarışmaya katılan e, herkesi ama ufak ama e, büyük e, mutlaka ödüllendirdiler. Kimseyi boş çevirmediler, ödülsüz göndermediler. E, ama tabii birincilerin, ikincilerin, üçüncülerin ödülleri biraz daha böyle tablettir, akıllı saattir, e, biraz daha değerli, kıymetli, kaliteli ödüller oluyor. Ben e, sözü fazla uzatmak istemiyorum. Projede emeği geçen e, ilçe emniyet müdürümüz, müdürlük personelimiz, toplum destekli büro amirliğimize yürekten teşekkür ediyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Geçen de bir e, öğrenci grubumuzu, lise öğrencilerimizi e, ilçe emniyet müdürlüğümüzden, polis evimizden bir kahvaltı sonrası Ankara gezisine yolcu etmiştik. Emniyetimiz, emniyet teşkilatımız e, öğrencilerimizin her yaş grubuna ulaşmaya çalışıyor. İşte lise çağında olanları Ankara'ya, Anıtkabir'e, ilk meclise, geziye götürmeye çalışıyor. Ee, İlkokuldaki çocuklarımıza, gençlerimize işte buna benzer güzel e, satranç yarışmaları düzenliyor, organize ediyor. Önce madalyamızı takalım. Birinci sen oldun. Hangi okuldayız? Evet. Kaçıncı sınıf öğrencisiyiz? Dördüncü sınıf. Yüksekova İlçe Emniyet Müdürlüğü Satranç Turnuvası Turnuva Birincisi iki bin yirmi üç. Baş köşeye bunu as. Odanda, evinde. Kaybetme, gözün gibi.